Cumali amca, geldiğimden beri her yerde söylendin. Babama dirlik vermedin. Yetmedi çocuklarımın rızkından mı ettin? Beni işten attırdın ha?
He, attırdım. Doğru olanı yaptım.
Yakıştı mı bu yaptığın sana? Bu mu senin doğrun? Ne oldu? İşimden ekmeğimden edince kinin öfken dindi mi bari?
Benim senin ekmeğinle derdim yok. Git nerede kurarsan kur düzenini. Ama ayıbını unutup burnumun dibinde dolanma.
Cumali amca ben geçmişte bir hata yaptım. Geçmişte. Toydum. Adına kandırılma de. Cahillikte ne dersen de ama üstünden 20 sene geçti. Benim yolum başka yöne aktı, Halil'in hayatı başka yöne aktı. Şimdi karşı karşıya geldik ama ne benden ona ne ondan bana aramızda bir düşmanlık yok çok şükür. Ve lütfen bu dediğim seni korkutmasın. Bizim aramızda arkadaşlıktan öte bir şey olmaz. Bir tek babamla sen aynı acıda kalmışsınız. Etme Cumali amca. Yapma. Artık ne babamı üz daha fazla ne kendini üz daha fazla. Zamanında sebep olduğumun acısını da çocuklarımdan çıkartmana izin vermeyeceğim.
Evlat nedir? Ana olduktan sonra anladın madem. O vakit Halil'in de benim evladım olduğunu unutma. 20 yıl boyunca onun yaşadığını bir ben bilirim. Daha da uğrunda hiç ettirmem hayatını, sen de bunu bil.
Halil'im otursana yerine. Onlar gelirler az sonra. Haydi oğlum. Vildan, yemekler soğudu bir ısıttırıver kızım. Dudu!
Hiç zahmet etmeyin. Bize müsaade. Belli ki Melek Hanım'ın mühim işleri var. Başka zaman inşallah.
Ne desem bilmem ki.
Evet biz kalkalım Zümrüt Hanım teyze.
Vallahi bu hiç olmadı. Ne diyeyim bilmem ki. Hatice kadın. Kusura kalmayasınız.
Bu hiç olmadı. Olmadı bence de.
Onca yıl sonra ettiğinden utanmayıp çıkıp gelenden daha ne bekleyecektim ya?
Ben buraya kimsenin düzenini bozmaya gelmedim. Doğup büyüdüm, yuvama geldim.
Kinini, nefretini çek üstümden. Senin soyunla, dirliğinle benim hiç bilgim yok.
Sen benim soyumu ağzına alamazsın.
Bu dediğinle kendine düşmanlığını büyütüyorsun. Benimle bilgisi yok. Kendine yapıyorsun, bana gelmiyor. Ben de bunun bir karşılığı da yok Cumali amca. Sadece emin ol ki yılmadan didineceğim. Çocuklarımla burada bir hayat kuracağım. Sen buna hiçbir şekilde engel olamazsın.
Melek. Melek kızım. Melek. Melek.
Anne. Bu ne demek oluyor? Ha?
Zümrüt! Zümrüt yetişin! Koşun!
Allah.
Baba. Ne oldu?
Melek.
Melek.
Cumali ne oldu?
Allah bilmem biz konuşuyorduk böyle.
Ne konuşması Cumali? Kükremişsin kıza.
Ya he, az tartıştık ama.
Halil sen bir çekil oradan bakayım. Açın kızın yanını.
Anne. Hastaneye götürelim, ben ambulans çağırayım.
Oğlum dur, sağ sola haber verme hemen. Bir de şuradan bir kolonya getiriver. Melek. Yavrum. Ver bakayım azıcık. Olsun. Eyvahlar olsun.